Ne olmuş lan orada? Oğlum siz şaka mısınız?
Yo, she only dance to reggae and calypso. She want got man in her title. She only dance to reggae and calypso.
Yeni bir günden daha hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Oh yeah, burada da futbol maçı oynuyorlar. Evet. Yo. Maşallah şu kalabalığa bak maşallah. Allah devletimize zeval vermesin, amin. Bir ekmek için canla başla sıraya giriyorlar maşallah. Canla başla milletimiz çalışıyor. Allah devletimize zeval vermesin. Esvalesco.
Esma, Esma.
Arkadaşlar ya Yarkın çok üzgün ya. Bisiklet satacaktı, satamadı be.
Ah be abi.
Deyip
Adam geleceğim dedi, gelmedi ya. Koydu valla.
şu da benim bisiklet, bakın şunun güzelliğine bakın ya. Yo yo. Al ifşa ediyorum size, al. Al eşeğe bak eşeğe. Az yaklaş kameraya, gel gel gel. Sen mallık yapıyorsun ya şu an. Seni bütün izleyiciler mal olarak tanıyacak, biliyorsun değil mi?
Kanka bir şey diyeceğim. Şunu her nerede görsem karşıya.
Mesela sokakta seni biri tanısa direkt şaplığa geçirir şöyle bir tane, biliyorsun değil mi? Siz siz olun bak, bunun gibi mallık mal hareketler yapmayın.
Harbi ya.
Bir iki videosuna çıkardım, gördüğünüz gibi kalktı hemen, yazık lan kafana. Hepinize merhaba, oradan da bizim takipçiler sesleniyor. Bu Armağan marmağan nerede bunlar? Hadi hadi işine hadi.
Mani
Hadi işine.
Hemen.
Hadi. Bak küfür ediyor. Bak ben bu çocuğa şimdi dalsam yeridir değil mi?
Yakalayayım mı?
Git yakala. <laughs> Şunun için koşmaya değmez abi. Lan ben video başlangıcı yapmayı unuttum. Yeni bir günden hepinize tekrardan merhaba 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 merhaba. Burada Yarkın var bir de, merhaba. Yarkın, Elsi var, let's go. Bisikletleyiz, böyleyiz. Şimdi bugün gezeceğiz, tozacağız, bir şeyler yapacağız. Bizim tırrekler geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsun yazılımcı abim?
İyi vallahi. Nereye gidiyoruz?
Selamünaleyküm abi. Nasılsın abi? Hemen hemen bir analiz yapalım.
Yorgunum abi.
Evet, buradan tekrar iniyoruz. Gene bir ekmek sırası. Allah devletimize tekrardan zeval vermesin. Amin. Çocuk. Çıkı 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 ulala. Buradan karşıya geçsek bence iyi olur. Ben kaldım ya. Ben kaldım burada. Tampon tampon tampon. Bak. <laughs>
Başladık kardeş, haberiniz olsun.
Ney?
Kışkırtma çekeceğiz.
Aa, bu demek oluyor ki Süleyman Kılınç şu üç takipçisini geri çekecek bugün. Kaç. Yarkın kaç. Yarkın. Kanka kaç koyayım kaç.
Yo yo yo. Futbolcu çocuklar her yerde. Abi ezme beni abi, ezme beni. Abicim dokunmayın tekerime. <laughs> Hayda. Aa, buradan geçerdim a**ayım. Önüne bak kardeş.
Bakmıyorum lan, hayırdır?
Hayırdır lan?
Baktınız lan ona.
Salak salak iş yapma burada.
Kusura bakmayın abi.
Ya bunların havasını s**erim ha. Mal mal kornaya basıyorlar.
Adam götürek. Alabilsem alacağım.
Atak mı abi diyor ya ya. Neden bu kadar geç geliyorsunuz abi? Ne? <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Nerede o Timurgil, nerede lan?
Burada var amına koyayım, bir şiş geri zekalı.
Kim lan? O ne olmuş lan orada? Oğlum siz şaka mısınız? Siz şaka mısınız oğlum? <laughs>
Gidiyordum, arkam bir baktım ses geldi, tamam mı? Çatırt diye. Bir baktım çocuk yerde, bu da ikiye ayrıldı.
Oğlum siz iyi misiniz lan?
Lan. Oğlum sen nasıl başardın lan bunu? Çocuk öldürmüş.
Bir şey diyeceğim.
Zincir mincir kırılmış amına koyayım.
Seni bak, seni harbiden tebrik ediyorum. Harbiden seni tebrik ediyorum abicim.
Oğlum nasıl başardın? Bak ne, ne oldu biliyor musun? Anlatayım.
Bizim bizim iyi mi lan?
Bu arkamda tamam.
Senin ben kafanı <laughs> şaka gibi.
Kanka buradan indim tamam mı? Arkamda bir çatırt diye bir ses geldi. Sonra düştü ah diye. Çocuğa baktım bir şey yok dedi. Buna baktım kırık ikiye yarılmış.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ben ne yapacağım şimdi?
Buradan inmeyle eğer harbiden böyle olduysa sen şunu diyeyim, bu kadronun bu kadronun zaten çatlamıştır anasını satayım.
Hayır biz dün
Sonradan olmuştur.
dün biz bir yerlerden atlamıştık herhalde, çatladı o, o gün.
Sen harbiden bu arada.
Buradan da ince kırıldı.
Oğlum sen nasıl başardın?
Seni harbiden tebrik ediyorum.
Oğlum nasıl başardın lan abi?
İmkanı yok.
Kendimi
Harbiden seni tebrik ediyorum. Yani sen Allah'ına dua et.
Sen nasıl başardın lan böyle?
Bir şey olmadı. Bir şey var mı sende?
Dizim ağrıyor biraz. İnşallah bir şey olmaz.
Abicim
Ya dün çatlattım herhalde.
yeni kadro hayırlı olsun.
Bunu telefondan çek.
Ha?
O zincir nasıl oraya girdi?
O iki saat şey yapma. Bu da güzel çekiyor bu arada.
Dur zin oha zincir de kırmış.
Zinciri de anasını bellemişsiniz abi. Kablolar mablolar hepsi ölmüş. Aferin size.
Kanka sen ne yaptın? Balime attın buradan.
Bırak bırak boş ver. Bu öldü abi.
Ya yok ya ben...
Bırak çöp a**ayım bunu. Çöplüğe atak giderken.
Abi iki dakika siz sahipsiz bıraktık. Yaptığınız şeye bak anasını satayım. Harbiden tebrik ediyorum.
Zinciri.
Dayı dayı şuna bak şuna.
Baksana bak.
Dayı bisiklet ne halde bak, görüyor musun?
İkiye ayrıldı abi.
Öldü dayı, çocuk çocuk öldü.
Dayı.
Kağıttan yapmışlar bunu.
Kağıttan yap. <laughs> Aynen kağıttan yapmışlar. Bir şey diyeceğim, bu bisikletin garantisi falan var mı?
Yok herhalde. İlk sene garantisi var, kadronun ayrı garantisi var diye biliyorum, onu soruşturacağım.
Garanti belgesine
Bir şey diyeceğim, iki sene garanti var diyorsun da bisiklet kaç yıllık?
yedi.
<laughs> Bisiklet yedi yıllık, iki sene garantisi var diyor oğlum, ölmüşsün.
Ha, kadronun on yıl garantisi oluyor bazen.
Emin misin? Bunların oğlum benim bildiğim bir tek Bitwin'in oluyor.
Bazen bilmiyorum. A yüz birdeki Fexman'ın bile kadrosunun on yıl garantisi var biliyor musun?
Cidden ne diyeceğim bilemiyorum. Hani artık şaşırmıyorum bile hiçbir şeye. Seni harbiden tebrik ediyorum.
Vay be.
Allah'a şükür sana bir şey olmadı. Anası ağlamış bisikletin ama. Şimdi buna ne yapacağız?
Ben seni eve gönderebilirim.
Sana büyük ihtimalle yeni bir kadro lazım. Bunu kaynak yaptıracağım falan deme, tutmaz bence, sanmıyorum.
Bu arada tanıdık var ha kadro satan.
Benim de sandık var. Ha.
Kaynak tutmaz bunu. Buna kaynak tutsun gel beni.
Lan keşke video esnasına denk gelseydik. Keşke be. Anasını arkadan gelecektim ben. Ne yapacağız şimdi?
Artık bana madalya vermeniz gerek.
Şöyle bir poz verebiliriz bak. Şöyle bir poz verebiliriz abi.
Bir saniye.
Bastık biz, bastık bisiklet amına.
Bastık bisiklet.
He he.
Bekle bekle. Böyle daha iyi olur. Çek abi, çek abi. Seni şimdi Emin'e kadar buradan mecbur götüreceğiz abi. Şu an harbiden. Ama bir şey diyeyim mi? Bu hızlı giderken olsaydı bu var ya, iflah kaymıştı. Şimdi arkadaşlar kadro satan varsa da bu kadro güzeldi. Bak sen bana bir ara nazar değdirdin, hatırlıyor musun? Senin bisikletin çok iyi gidiyor dedin. Giderken orada göbek dağılmıştı benim. Ben seninkine nazar değdirmedim aslında ama kaynak tutmaz.
Kadar.
Ciddi söylüyorum, vallahi tutmaz lan.
Tutar lan. Bak kaynak yapacağım, videoya geleceğim tamam mı? Değil be.
Oğlum bir şey diyeceğim de çok pahalıya patlar. İçine o zaman ek parça demir
iki yüz bir şey diyor.
Az mı?
e, şey yapmam lazım.
İdarelik yeni kadro alana kadar. Zaten yaptırsam düz sürerim. Bir yerden atlamam. Bak Süleyman abi geliyor. Aa geldi geldi ya.
Siz gidin ben geliyorum dedi. iki dakikada tıraş olmuş adam ya, saatler olsun. Aslanım benim be.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Sen bunu görmedin değil mi?
Yo yeni yeni mi oldu?
<laughs> Haberin yok senin, az önce oldu bu şey. İşte berbere gitmeseydin görecektin abicim.
Ama X olmuşuz baba.
Harbi ciks olmuşsun ha. Hadi benim bisikletle kır hadi.
Hadi sana
Harbi benim bisiklet alan herkes tekere kalkıyor. Bir yapsana bir de. Bekle.
Demek ki neymiş? Marifet silahı değilmiş kardeşim.
Bak bak bana laf atıyor.
Bisiklet olur tabii.
Bak işte bisiklette diyor marifet.
Tabii lan ben alsam ben bile kaldırırım.
Hadi. Hadi. Abi sana satak mı bunu? Sana satalım bunu. Evet.
Ali kardeşim.
Kaç istiyorsun?
Lastikleri elli lira veririm.
Kadro satan varsa bir yazsın ya. Bu çocuk kaynak yaptıracağım diyor. Kaynak tutmaz. Buna bir kadro bulalım bir tane. Verilmiş sadakası varmış çocuğun. Değil mi?
Arkadaşlar bu arada e, bugün ayın kaçı?
on yedi.
on yedi. Neredeyse iki hafta sonra iki Aralık'ta benim doğum günüm olacak ve sizden doğum günü hediyesi olarak yirmi bin aboneye ulaşmamızı istiyorum.
Aslan kardeşim ya.
Yani doğum günümde o yirmi bin aboneyi göreyim.
Çek.
Başka bir şey istemiyorum. Zaten videoyu her gün on on beş bin kişi izliyor her videomu en az. Yani bu da demek oluyor ki izleyenlerin neredeyse yüzde doksanı abone değil. Bir abone olursanız eğer gerçekten beğeniyorsanız doğum gününe kadar zor.
İşte millet kahpe olmuş kardeşim. Gönder gelsin. Ersiva. Ama şimdi bu adam yirmi bin abone olmasa kim olsun ya?
Saçım darmadağın oldu. Tamam bu kadar.
Kurban.
Bu adam izlenmesinde kim izlensin?
Kapatabilirsin. İyiydin değil mi? Eyvallah. İyiydin değil mi?
Bir gitmeyin kanka, bir şey diyeceğim. Durun.
Ölümden dönme sonrası Efe'ye soğuk su içireceğiz şimdi.
Pingü keyfisi ölümden sonra.
Ey, bu da bu da şey Suriyeli arkadaşlar. <laughs> Benden zorla şey istiyor. Bu ne lan, bu yeni gelmiş herhalde.
Arkadaşlar. Bu ne oldu?
Hotline. Hiç güzel değildir eminim.
Kanka yarım oldu lan.
Şok vlog gelsin mi arkadaşlar? Şokta bir gün geçirmek falan filan böyle. Yo, devam arkadaşlar, akşam vakti. Yo shit shit.
Babam arayayım da para verdim bıraktım bak.
Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Süleyman Kılınç gelince mekana hepsinin amına koyar.
Oğlum sustum babamı
Uy, ayakta manuel.
İnşallah sen çekiyorsun herhalde.
Oh yeah. E doğru.
Şey. Sevmiyordum da. Şimdi üç dört gidiyoruz. Alışırlar beni. iki üç defa gittim.
Ee.
Akşamlar eve yakın ya sarıyor. Babamla çenesini.
Yo. Oha, buraya ne olmuş lan böyle? İşte bu be. Ben bu şeye hastayım abi. Yavaş. Oba dayı, çok yanlış yerden geliyorsun dayı. Yo. Çok karanlık. Ah. Yarkın.
Çekeyim mi?
Yo.
Nerede abi?